Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, bakın iman odur ki Resulullah Efendimizin haber vermiş olduğu her bir şeyi şüphesiz ve tereddüt etmeden iman etmektir. Resulullah demişse muhakkak ki bu doğrudur demektir iman. Tabi'in döneminin en büyük alimlerinden olan Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh, bildiğiniz gibi o tabi'in döneminin en hayırlarındandı. Alimler onun için diyor ki o vaaz yaptığı zaman onun konuşmasındaki tesir tıpkı peygamberlerin konuşmasındaki tesire benziyordu. Hikmet ehliydi, salihlerden bir insandı ve büyük bir alimdi. O diyor ki Ebu Hasan-ı Basri, Haddesena Ebu Hureyre an Resulullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre bize Peygamber Efendimiz'den şöyle haber verdi. Eşşemsu vel kameru sevrani mükevverani finnâr yevmel kıyame. Kıyamet günü güneş ve ay boğazlanmış iki öküz olarak cehenneme atılacaktır. Hasan-ı Basri bunu duyduğu anda şaşırdı. Dedi ki وَمَا ذَنْبُهُمَا? Ey Ebu Hureyre, güneşin ve ayın günahı nedir ki Allah onları cehenneme atıyor? Bunun üzerine Ebu Hureyre ona dedi ki اَحَدِّثُكَ عَنْ Resulillah feseketel Hasan. Ey Ebu Hureyre, ey Hasan Basri dedi. Ben sana Resulullah'tan haber veriyorum. Sen daha bana ne soruyorsun dedi. Ve bunun üzerine Hasan-ı Basri sukut etti kardeşlerim, sessiz kaldı. O anda aklı bunu anlamamış olsa bile o büyük alim Peygamber Efendimizin bu sözünü şüphesiz ve tereddütsüz bir şekilde kabul etti ve teslim oldu kardeşlerim. Bakın Molla Aliül Kari bu hadis için diyor ki güneşin ve ayın cehenneme atılmasının sebebi onların günahı olduğu için değildir. Dünyada birçok topluluk güneşe ve aya tapardı. Bu Sebe suresinde, Fussilet suresinde geçer. O cehennemlik, o müşriklerin, putperestlerin azabını artırmak için onların ilah sandığı bu iki mahlukla onların azabının artırılması için Allah bunların eliyle bunlara ceza verecektir. Allahu Ekber. Velev ki kardeşlerim Molla Aliül Kari'nin bu mükemmel bilgisi bize ulaşmamış olsaydı bile biz bakacaktık. Eğer bu hadis-i şerif sahihse aklımız anlamamış olsa bile biz diyecektik ki muhakkak ki Resulullah Efendimiz demişse bu doğrudur, bunda asla bir şüphe yoktur. Bu hadis-i şerif Beyhaki'de geçer, El-Ba'su ve Nuşur kitabında ve İmam Elbani bu hadis için de sahih olduğunu söyle sevgili, söyle sevgili kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bize böyle yakini bir iman nasip eylesin. Şu an sürülmüş bir mısır tarlasındayız. Arkamdaki bu hayvanları gördüm. Bu hadis-i şerif aklıma geldi. İstedim ki kardeşlerime böyle bir iki dakikalığına da olsa Resulullah Efendimizin bir sözünü anlatmak, onlara hatırlatmada bulunmak kardeşlerim. Rabbimiz gereği gibi amel edenlerden bize eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.